Merhabalar sevgili ruhtaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Bugün yine bomba haberler var. Çok heyecanlı bir giriş yaptım çünkü çok güzel gelişmeler oldu. Ben bir şey fark ettim, haberiniz var mı? 3 gün önce yaşadığım bir şeyle ilgili bir şey fark ettim. Dedim ki bunu benim ruhtaşlarıma söylemem, anlatmam. Onların da yaşayıp da mutlu olması lazım. Hayırdır Gezi? <laughs> Gezi de içinden geçti gördüğünüz gibi. Bir şeyler öyle bir şey olacak ki, öyle anlatacağım ki size. Aynı Gezi'nin yaptığı gibi bir şeylerin içinden geçeceksiniz. <laughs> Tabii ki bu durumu şu anda değil. Önceki çok güzel başlığımızla başlayarak sonra yavaş yavaş video süresince yaya yaya anlatacağım size bunu sürece. Arkadaşlarım burası bir şifa ve rehberlik kanalı. Alma verme dengesi için abone olan, beğeni bırakan, yorum yapan, hype ederek puan veren ve paylaş butonuyla bizleri paylaşan herkese niyetlidir ve ruhtaşım dediğim bu hepsini yapan arkadaşlarıma sizlerin en yüksek hayrı için ruhunuza, hayatınıza, maddiyatınıza, maneviyatınıza, dileklerinize pozitif etki saçacak şifa enerjisiyle beraber buradayım. 7 yıldır bu kanalda beraberiz. Bu amaçla buradayız. Önce kendiniz için, sonra kime niyet alıyorsanız o kişi için burada dinleyebilirsiniz. Konunun önemi yok. Aşk, iş, para, sağlık ne istiyorsanız, kim ne istiyorsa buradan kendine uyanları alabilir. Bugün diyoruz ki aklımdaki kişi benden neler saklıyor? Pardon. Sırayla söyle. <laughs> Aklımdaki kişi aslında sana neler söylemek ister bugünkü güncel enerjilerle. Çünkü her bir video güncel enerjilerdeki konuları ve enerjiyi bize aktarır, gündemi aktarır. O yüzden başlıklar birbirine benzese bile 7 yıldır nihayetinde buradayız. 7 yıldır sürekli farklı başlıklar açacak bir kapasite. Öyle dünyada öyle bir başlık yok yani. O sayı yok. <laughs> O yüzden enerjiler değiştikçe başlıklar aynı gibi görünse de farklı içeriklerde burada duymanız gereken konularla ilgili buradayız arkadaşlar. Ve aklındaki kişi sana neler söylemek isterdi ve neler saklıyor senden, bunlara bakacağız arkadaşlarım. Kime niyet alıyorsanız hemen başlayalım. Sonra da zaten hafiften başlarken kartlarımızı kararken bilgilendirmeleri de veririz. İlk kart ve son kart benim için çok önemlidir dedim. Bakın burada olman, bu kanalda olman, bu videoda olman tesadüf değil. Bu enerjiyi, şifayı sen de alacaksın çünkü çok yükseğim. Her zamanki gibi şifa için yüksek frekanslı güzel enerji ve titreşimler için buradayım. Hayatınızdaki bozuk enerjileri dağıtmak için buradayım. Siz de kıymet bilip abonelik, beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Bakın ilk kartımızın güzelliği. Aklınızdaki kişinin şu anda niyetinde, kalbinde, hayatında veya güncel olarak sana neler söylemek isterdi kısmında ev kartıyla başladık. Kendiliğinden attı zaten. Yani arkadaşlar sizi hayatında evi yuvası gibi görmek istiyor olabilir. Bir ev ve bir çatı altında otel veya herhangi bir farklı bir konum Yani ev bir çatının altında olan bir pozisyon, bir mekan anlamında söylüyorum. Sizinle bir planı olabilir. Veya kendisini eve kapatmış olabilir. Bak nedense bu geldi aklıma şimdi. Yani nihayetinde ilk fırlayan kartımızda şu anda aklınızdakinin güncel olan durumu bu şekilde başladı. Tabii ki böyle daha devam etmeyeceğiz. Yani bir kartla, bir sürü kartla, bir sürü desteğiyle gördüğünüz gibi burada zaten hepsini kullana kullana gideceğiz. Bakalım neler duymanız gerekiyor şimdi. Aklındaki senden neler saklıyor dedik. Hayatıyla ilgili bir şans. Belki seninle birlikte olmak, belki tekrar bir yuva kurmak. Tekrar dedim, Allah söyledi. Bazılarınızın eski eşi bu. Bazılarınızın da evlilik yolunda ilerlediğiniz zaman bir şekilde olmayan, patlayan veya belki normal bir ilişkinizde olan kişiydi. Ama diyorum ya, açılımlar herkes içindir. Bu senin iş arkadaşın veya patronun da olabilir. Veya maddi durumlarla ilgili veya baya baya kendi annen, baban, ailenden biri de olabilir. Yani herkes kendine göre alsın. Nihayetinde burada bir hane konusu var. Yani diyor ki ben seni haneme dahil edeceğim. Hatta bununla ilgili sana bir mektup yazmayı düşünüyorum öncelikle. Kendi içimi dökeceğim burada. Sonra eğer ki anlaşılamazsam kendimi tamamen sana karşı yüz yüze bir şeyleri ifade etmek ve tabii ki yıldız kartıyla şans istemek adına şu anda senden saklasam da bunları, yani söylemek istesem de söyleyemesem de söyleyeceğim. Vallahi billahi söyleyeceğim diyor. <laughs> Arkadaşlar çünkü buluşma kartımız var. Bakın açık bir mekanda buluşabilirsiniz. Bu açık mekandan kastım nedir? Yani dediğim gibi bir tatil olabilir, evinizin bahçesi olabilir, organizasyon dahilinde herhangi bir yer olabilir, bahçeli herhangi gittiğiniz bir mekan olabilir. Yani nihayetinde böyle bahçeli, çeşmeli, sulu, yeşillikli, çiçekli, böcekli, kuşlu bir mekan, güzel bir mekandan bahsediyor burada. Kendisini size bu şekilde ifade edebilir. Zaten bak ne diyor, ben uzun zamandır bekliyordum bunu yapmak için. Hani diyeceksin ki yeni mi bu? Yo. Uzun zamandır bunu düşünüyormuş zaten. Diyor ki vakti geldiğinde olacaktı. Düşünüyordum. Zaten o yüzden Ayşegül diyor şu anda hani sana ne söylemek isteyip söyleyemediklerime bakıyor ya diyor. Yani diyor ki söylemek istiyordum ben de söyleyemiyordum. Söyleyeceğim artık diyor. Yani diyor ki vakti geldi. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar aranızda bir resmiyet varsa ya da resmi bir durum, mahkeme veya kendisinin resmiyetle alakalı, hani böyle resmiyetten kastım nedir? Bir belge bekliyorsa, bir haber bekliyorsa devletten ya da kendisi böyle bir şeylerle uğraşıyorsa onlarla ilgili de güzel haber alacağını söyleyebilirim. Belki de hani mesela size söylemek isteyip de söyleyemediği şeyleri ertelemesinin sebebi de bunlardı. Hani kendi hayatıyla beklediği bir şeyler vardı. Çocuk konusuyla ilgili sıkıntısı olanlar vardır belki. Mesela bazılarının çocuğu onaylamayabilir, bazılarının çocuğu vardır, bazılarının çocuğu yoktur. Bazılarınız medeni olarak denk değilsinizdir, evlidir.
Ama çocuklarıyla alakalı sorumluluklarından dolayı yapmamıştır. Veya belki de ortak çocuğunuzdur, ayrılmışsınızdır, atıyorum. Bak burada kim neye uyuyorsa herkes kendine uyanı alsın. Çünkü ben burada herkese konuşuyorum. Belki de tekrardan bir hani ortak çocuğunuzdu, ayrıldınız, birçok çıkmaza girdiniz, çözemediniz. Araya 2-3 kişi, 4 kişi pislik yapanlar girdi. Ve belki de mesela burada şey de olabilir. Ay hayır olsun inşallah. Son bakımlarda ne kadar çok bu ses geliyor. Hani nereden geldiğini de çözemiyorum. Ay inanılmaz. Ama hepsi bir işaret olduğunu biliyorsunuz. Ben dedim size ilk daha açarken ben bir şey fark ettim. Çok heyecanlıyım dediğim şeylere geleceğim daha. Belki de şu anda onun haberini veriyor bana. Diyor ki Ayşegül şu anda tam girebilirsin o konuya. Tamam gireyim o zaman. Arkadaşlar ben neyi fark ettim biliyor musunuz 3 gün önce hayatımda? Çünkü biliyorsunuz biz rehberler, özellikle ben, başkasını bilemem. Ve bir şeyleri sizden önce yaşıyorum. Yaşadığım için de rehber oluyorum. Diyorum ki bak burada bu olunca kötü oluyor, burada bu olunca iyi oluyor. Buna dikkat edin diyorum ve sizin belki de o karanlık yola, kaybolacağınız yollara girmenizi izin vermiyorum, istemiyorum. Üzülmeyin, ağlamayın. Bak ben yaşadım, gördüm. Siz girmeyin bu karanlık yola, düzgün temiz yola girin diye mesela 7 yıldır burada bu kanalda sizlere hizmet sağlamaya çalışıyorum. Çünkü siz benim canımsınız, ruhtaşımsınız, gönlümdeki gerçekten görmeden sevdiğim, beni de görmeden sevdiğim, sevildiğimi düşündüğüm kişilersiniz, arkadaşlarımsınız. Yani gerçekten çok değerlisiniz benim için. Bunu yakalamak zor. Şimdi o yüzden 3 gün önce fark ettiğim bir anda böyle beynime böyle şak diye geldi. Sanki şey gibi hani bir vahiy geliyormuş gibi <laughs> tövbe aşağı. Hani bir anda hani diyeceksin ki bir şey çağrışım mı yaptı? Yo. Bir şey mi yaşadın? Yo. Bir anda geldi. Ne biliyorsunuz mu? Konuyla alakalı olduğu için arkadan da işaret geldiği için şu an anlatmak istiyorum o konuyu. Devamını sonra yine anlatırız uzun uzun. Bir giriş yapalım. Arkadaşlarım eğer ki geçmişte bir evlilikse, bak söyleyeceğim şey buradakilere benim anlatacağımı ilave edeceğim. Geçmişte bir evliliğiniz varsa, evlilik yolunda ilerlediyseniz veya sevdiğiniz kişi evliyse veya onun bitmiş olduğu bir ilişkisi veya evliliği varsa, söyleyeyim size bunların zaten burada görüyorsunuz bak süpürge kartıyla aralarında çok büyük bir savaş çıkmış, çok büyük bir kavga çıkmış. Zaten olmaması gereken bir şeymiş. Kavgalar, tartışmalar, problemler olduğu için bu ikinizin arasından bahsetmiyorum. Onun hayatında veya senin hayatında veya belki de ikinizin de hayatında, özel hayatınızda insanlar var. Birbirinizin dışında fark etmez. Burada diyor ki büyük bir çıkmaza girilmiş bu yüzükle ilgili. Yani birliktelikleriyle ilgili. Bazılarının çocuğu olduğu için, bazılarının hamilelik haberi olduğu için, bazıları da inanılmaz bir şey söyleyeceğim şu anda. Bu benim fark ettiğim şey değil, daha gireceğim oraya, girmedim. Burasını söylüyorum, sonra bağlayacağım virgülle. Çünkü çok önemli. İkisi birbirine çok bağlantılı söyleyeceğim şeyle. Burası yani şu kısım. Bazıları da arkadaşlar sizin aklınızdaki kişinin hayatında eşi de olsa, çocukları da olsa, siz de olsanız, bir de ayrıyetten sizin ve onun eşinin ve çocuklarının dışında başka bir üçüncü, dördüncü, beşinci kişiden başka bir çocuğu da olabilir.
Ben size bunu bir videoda daha söylemiştim. Hepiniz için geçerli değil bunlar. %20'niz böyle bir durumun içinde kalabilirsiniz, maruz kalabilirsiniz. Bakın %20'niz, yani çok yüksek bir oran değil ama %20'nizde böyle şeyler çıkarsa şaşırmayın. Halihazırda çünkü bunun zaten çoktan bir düzeni var. O düzenin dışında sen varsın. Sizin ikinizin dışında da üçüncü, dördüncü başka bir kişiden bir düzeni de var. Oha diyeceksin. Aynen öyle. Bazı insanlar maalesef böyle burada söyleyemediğimiz şekilde bir değişik karakterlerde doğuyorlar. Karakteri var mı onu bilemeyeceğiz, tartışılır ama böyle doğuyorlar. Ve bu şekilde bir durumun içerisinde bir çıkmazda kalabilirsiniz. Yani nihayetinde şu anda bu kişinin size söyleyemediği, kafasını, fare kartını görüyorsun, kafasını, beynini, hayatını, ömrünü karartan, kemiren kaygılar, şüpheler, sorunlar, işin içinden çıkamadığı durumlar, labirente girmiş, yani dedim ya çıkamıyor. Problemlerin, sorunların içerisinden çıkamıyor. Labirentten çıkabilir misin? Kolay mı işte böyle bir durumun içerisinde. Şimdi ben ne fark ettim de bununla bağdaştırıyorum. Bak. Biz ne yaptık biliyor musun yıllardır? En azından 7 yıldır bu kanaldayız ve beraber yaşıyoruz. Siz de yaşıyorsunuz, ben de yaşıyorum. Ben de insanım nihayetinde. Kolektife dahilim. Tamam, bazı şeyleri önce fark ediyorum, o ayrı, Allah vergisi. Ben de size rehber oluyorum. Zaten amacımız burada bulunmanın bu. Ne fark ettim biliyor musunuz? Birini istiyoruz. Kafamızda oluşturuyoruz. İdealize ediyoruz. Ondan sonra kendimizi ona kabul ettirmeye çalışıyoruz. Çünkü amaç ne biliyor musun? Onun bizi kabul etmesi değil aslında. Biz onu istediğimiz için bizim alt egomuz, alt egoya da hayvani ego, id deriz. İD, İD, it, it değil, köpek değil, İD. Arkadaşlar bizim hayvani egomuz, idimiz, onu istiyorum ben deyip de biz daha farkında olmadan bu şekilde bilinçaltımız takıntı geliştirebiliyor. Sonra ne yapıyoruz? Sırf olsun diye kendimizden ödün veriyoruz, feragat ediyoruz, hakkımızı yediriyoruz, alma verme dengesini bozuyoruz, veriyoruz. Ha bir bakıyorsun hayatına aldığın kişiden maddi manevi destek istiyorsun. Kendine layık bir insan istiyorsun. Kendi seviyeninden daha çok üstün bir insan istiyorsun. Ama gidiyoruz hep çul çaputla uğraşıyoruz. Mesela geliyor, arabası olmaz. Atıyorum senin arabanı kullanır. Gelir işte 3-5 tane TL harcama yapar ama geri planda hem senin arabanı kullanırsın hem kendini kullanırsın hem gidersin kendi benzinini kendin alırsın. Yani bildiğin onu hayatında böyle süs kuşu gibi, kukumav kuşu gibi yanında gezdirirsin. Yani sonuç olarak burada yine veren biz oluyoruz. Hayır, niye o bizim hayatımıza geliyor ki? Sokaktan bir tane birini çevirsen figüran diye zaten senin hayatında onun yaptığını yerini dolduracak. Yani bu ilişki mi Allah aşkına? Bu bizim hak ettiğimiz bir şey mi? Bunu fark ettim. Yani biz ne yapmaya çalışıyoruz? Pardon da. Bunu yapanlara tabii ki lafım. Yapmıyorsan ben yapmıyorum Ayşegül diyorsan tamam dinleme. Ya da başka konulara bunu alabilirsin. Aynı şey. Yani biz mesela bu ilişki değil illaki. Şu desteği almak istiyorsun. Bir takıntı geliştiriyoruz. Aslında o desteği almamamız lazım. Ya biz saplanıyoruz, kalıyoruz orada, ondan sonra ne? Ya şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar, kimseye kendimizi hiçbir şey için onaylatmayalım. Niye?
Niye biliyor musun? Yahu <laughs> bizim her şeyimizin üstünde biz kuluz ya, kul ya. Biz denizdeki kumun bir tanecik tanesiyiz. Evrendeki bir tane toz parçasıyız yani. Bizden bir sürü var. Kim yarattı? Rabbin yarattı. Evren. Şimdi koskoca evren içerisinde bizim küçücük bir pozisyonumuzla biz evrene kafa tutmaya çalışıyoruz. Evren de diyor ki, Rabbim de diyor ki ben senin için diyor iyi olanı bilmiyor mu? Biliyorum. E niye sen kendini kasıyorsun o zaman? O olsun da olsun diye böyle tırmalıyorsun, çabalıyorsun diyor, o zorla uğraşıyorsun. Yani diyor ki olacak bir şey varsa ben sana zaten senin çaban olmadan vereceğim. Bak bu farkındalık benim bütün videolarım bu şekildedir. Bunun değerini bilenlere gitsin zaten. Ruhtaşım dediğim sizlere gitsin bu şifa. Niyetime sizleri dahil ediyorum sadece. Onun dışında zaten dinlese de kendine bir şey aldığını zannetse de o niyete dahil etmediğim için hayat enerjiyle çalışır. Onun şifasını göremez o kişi. Öyle sadece bilgiyi bilmekle olmuyor o işler. Onu özümsemekle, onun ruhuna göndermek ve onun şifasını seninle paylaşmam, benim niyetime dahil etmemle oluyor o işler. Hayat böyledir. Dolayısıyla siz sevgili abonelerim, yani ruhtaşlarım, bu bilgilerim şifa olsun. Daha da bunun devamını konuşacağız ama burada böyle bir durum var. Yani size söyleyemediği çok büyük bir bomba niteliğinde hayatında cebelleştiği konular var. Eğer dersen ki Ayşegül yok benimkinin öyle bir şey yok dersen tamam o zaman. O zaman çoluk çocuk olmaz, evlilik olmaz ama burada emin ol, emin ol başka buna benzer bir konu var ve bunun içerisinden çıkamıyor. Yani iş olur, güç olur, para olur, senden sakladığı aile kendi durumu olur ya da başka bir ilişkinin içerisindedir. Evli değildir, çocuğu yoktur ama bambaşka bir şeylerin içerisindedir. Birine söz vermiştir. Onunla beraber bir olup da seni kerizlemeye çalışıyorlardır mesela hani. Yani mesela hayatında atıyorum işte baharlar, burcular vardır. Geçmişinden biriler. Bu arada attım kafadan ama bazılarınızın tabii ki tutabilir. Sözde hayatında kimse yokmuş gibi gösteriyordur ama gitmiştir o kızlarla mesela ya da o erkeklerle kimse, yani kadın erkek fark etmiyor. Burada örnek veriyorum. Beni bütün herkes izleyebilir. Ama daha çok kanalımız %90 istatistiki verilerle tabii ki 7 yıldır kadınlara hitap ediyor. Bunu da artık görmezden gelemeyeceğim. Çok çabaladım 7 yıldır erkeklerle eşit olsun diye. Ama kanalımızda %90 kadın çoğunluğu varsa kusura bakmasın. O arada %10 bizi izleyen erkekler kendiniz için kendiniz çevirin. Çünkü ben burada kadınlara da yönelik konuşmak zorundayım. 7 yıldır olmadıysa %50-50 yarı yarıya erkeklerle, o zaman çoğunluk kadınlardaysa kadınlara yönelik konuşmaya devam edeceğim. Kusura bakmasınlar. Eşitleselermiş o zaman, izleselermiş, izlememişler. Ama aramızdaki erkekler %10 olarak siz kendiniz o yanı zaten biliyorsunuz yıllardır, anlatmayacağım. Ama kadınlara özel anlatacağım artık daha fazla. Çünkü baskın olarak siz izliyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım, yani sonuç olarak bunun hayatında senin dışında başka biri daha var. Ve bu birçoğu %20'si en azından bunu çok net bir şekilde yapıyor bu pisliği. %80'i de sizin bilmenizi istemediği, kötü niyetli olmayan bir durumun içerisinde belki sizden bunları gizliyor olabilir. Size maddi manevi bir şeyleri sunamıyorsa da Kendi ailesindeki, kendi iş hayatındaki çıkmazlar, sorunlar, zamana bıraktığı durumlar, belki beklediği resmi evraklar veya aranızdaki tartışma, kavga, boşanma veya ayrılık durumlarından dolayı kafasını, beynini kemiren durumlar. Siz onu isteyecek misiniz, istemeyecek misiniz? Yani çok fazla engel, sorun girmiş araya, şüphe girmiş, öyle söyleyeyim size. Bazılarınız bitirmişsiniz zaten, çoktan gitmişsiniz, önünüze bakıyorsunuz. Ya da bazılarınız imkansızlıklardan dolayı pes etmişsiniz. Ama %20'si baya baya pislik yapıyor, başkalarıyla bir olmuş. O bahsettiğim Baharlar, Burcular, Ayşeler, Fatmalar işte neyse. O kişileri sizin hayatınızda yok, onun hayatında yok gibi gösteriyor. Aslında ikisi bir oluyorlar. Seninle görüşme. Yani diyorum ya, insanlar oha diyeceksin Ayşegül neler söylüyorsun ya. Valla ben daha çok fazla girmeyeceğim olayın detayına. Çünkü bunu bireyselde isteyenler gelsin. Burası kolektif arkadaşlar. Herkes kendine uyanı alsın. Kanalımızdaki videolarımızın tamamı kolektif toplu açılımlardır. İçinden uyanları alınız. Bireysel ücretli sadece bana özel danışmanlık istiyorum derseniz her sene Ocak 1 itibariyle yeni zamlı tarifemizle beraber eski fiyatlardan ulaşmaya 1 Ocak'tan sonra çalışanlar varsa da ücret farkını ödeyerek hizmet alacaklar. O yüzden sormadan ulaşmayın. Önce bilgiyi alın, önce tarifeyi alın. Bir gün önce bile alsanız tarifeyi bilgisini almadan ulaşmayın arkadaşlar. Çünkü bize her gün ulaşan da var. Bir haftada bir, haftada bir gelen de var, aylık gelen de var. Yani ne zaman kimin bize bireysel ücretli danışmanlık ve terapilerimizde geleceğinin belli olmadığı için, ne zaman değişeceğimiz de belli olmadığı için sormadan ulaşmayın. Önce bilgi alıyorsunuz, bilseniz bile sonradan bireysel ücretli seçici danışmanlıklarımızdan faydalanıyorsunuz. Herkese danışmanlık vermiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten Allah değilim, herkese yetişemem. Bu sebeple de bunu belirtmek istedim. Yani bireysel ücretli danışmanlıklarınız için ortalama en az 3-4 gün, 5 gün beklemeyi göze alarak bizden danışmanlık alabilirsiniz. Günübirlik danışmanlık bizde hiçbir zaman 15 yıldır olmadı. 15 yıldır bu hizmetleri sizlere vermekten dolayı gurur duyuyorum. Onur duyuyorum. Çok da mutluyum. Bireysel olarak da, yayın olarak da, yani yayınlarla kolektif olarak da. Hadi bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlarım, zamansız zaman açılımlar yapıyorum kanalda. Özellikle bir başlıkta herhangi bir zaman belirtmiyorsam zamansız. İstediğiniz video istediğiniz zaman da açıp izleyebilirsiniz. Yaklaşık 1200 tane videomuz için geçerlidir. Bu da aynı şekilde. Instagram kanalımız Ayşegül Ergin TM ve Ayşegül Ergin NLP kanallarımızı ve diğer YouTube Ayşegül Ergin Vlog kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Bunların hepsi bilgilendirme ana sayfada burada. Linkleri var zaten, üstüne basınca gidiyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi sana ne söylemek isteyip de söyleyememiş diye devam ettiğimizde arkadaşlar bir kere sizi çok özlüyor. Yani diyor ki o kadar çok özlüyorum ki ama henüz hazır değilim. Benim iyileşmek için, hayatımda maddi manevi bir şeyleri iyileştirmek için zamana ihtiyacım var. Yoksa seni yara bandı olarak kullanmaya devam edeceğim diyor %80'i. Ama %20'si sizi özlüyor. Sırf kendisini iyileştirmek, sizi yara bandı etmek için, hani dedim ya başkasıyla birlikte olup da sizi de kerizlemeye Hani dolandırmaya, kandırmaya çalışanlar da var. Burada kötü niyetli, size ihanet etmeye çalışanlar da var diye. %20'si evet kötü niyetli. Bu şekilde sizi özlediği için sırf özleminden ve kendi bencilliğinden dolayı bu oyunu devam ettirmeye çalışarak sizi bir tekrar kandırarak kendisine sizi yara bandı etmek için geri dönebilir. Ama %80'i zamanı geri alabilseydim her şeyi farklı yapardım. İnan gerçekten hazır değilim. İyileşmek için zamana ihtiyacım vardı. O yüzden gelemedim. Seni çok özlediğim herkese anlatıyorum. Gösteremesem de seni herkesten çok seviyorum. Geleceğim diyor. Çünkü ben size bir buluşma var demiştim. Zaten bunu planlamış, hatta zamanı gelmiş demiş diyor bazıları. Ve bu %80 iyi niyetli olanlar diyor ki her gün birlikte olsaydık nasıl olurdu diye düşünüyorum. Bir gün teslim olmaya hazır olacağım. O gün bugündür zaten, çok yakın diyerek de %80 iyi niyetli olarak size gelmeye ve telafi etmeye ve tekrar bir şans istemek için dedim ya size açık alanda bir buluşma görüyorum burada diye. Uzun zamandır beklemişsiniz zaten. Belki bu eski partneriniz, belki eski eşiniz, belki de yepyeni bir insan, hayatınızda gelecek olan insan ama o kendi hayatında bir şeyleri kapatmış ve geçmişinde bunları yaşamış insan da olabilir. Bazen soruyorsunuz çünkü Ayşegül eksler için mi dinliyor sadece? Ben de 7 yıldır bir tarafımı yırtarak diyorum ki herkes için dinliyorsun. Sadece eksini yenisini bırak. Yeni gelen insanın da hayatı bu şekilde olabilir. Ben sana ex için konuşmuyorum burada ama ex için dinlemek isteyen varsa herkes istediğini dinleyebilir diyorum. Kimisi de babam için dinleyebilir diyorum ya ben sana, aşk için bakmıyorum sadece. Kim kimin için dinlemek istersen git 7 ceddin öncesindeki dedene, dayına bak. Anladın mı? Hayatındadır, yaşıyordur, 92 yaşındadır. Ya istiyorsan onun için dinle. Yani herkes herkes için dinleyebilir. Artık şunu 7 yıl oldu bak, oturtalım. Ha, yeni gelenler evet bunu bilmiyorlar. O yüzden yeni gelenlere bunu söylüyoruz. Ama eskiler artık yani artık bir öğrenin ya. Ve hep aynı cümleleri söylüyorum. Hala yorumlarda söylediklerim gibi. Mesela bir yoruma dün yazmış işte bir arkadaşımız, ruhtaşımız. Demiş işte Ayşegül Hanım, oh be bize hep böyle işte yenilerle gel, eskileri bırakın de. İyi de ben size yeni eski ayırmıyorum ki. Nereden çıkardı şimdi bu cümleyi yani? Ben de altına yazdım zaten. Dedim ki isteyen yenisi için, isteyen eskisi için dinleyebilir. Açılımlar herkes içindir zaten. Ne alaka yani şimdi? Ben her zamanki gibi burada genel olarak bakım yapıyorum. Ha, bireysel de ne istiyorsan ona bakarız, o ayrı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Peki neler saklıyor diye geçtik. Şimdi neler saklıyor kısmına. Of arkadaşlar, bir kere sizin onun için çok kıymetli olduğunuzu öğrenmiş bu %80 iyi niyetli olanlar. %20'sini söylemiyorum artık zaten. Onlar çöp. Onlar hırsız. Onlar cambaz. Onlara gerek yok zaten arkadaşlar. İhanet edenler. Şimdi ne saklıyor? Bir kere %80'i geçmişte eğer bir ilişkiniz varsa veya yepyeni bir insansa sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum diyerek, mesela sen bununla 2 gün önce tanışmışsındır, yeni bir insandır adı üstünde. Ya da geçmişten çok 10 yıl önceki, 12 yıl önceki eski eşin, eski partnerindir, eski sevgilindir falan mesela lafın gelişi.
1. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum. 2. İşlerin böyle bitmesini istemezdim. Keşke zamanında sana geri dönseydim, bu kadar oyalamasaydım, bu kadar vakit beklemeseydim. Sen benim ikiz alevim aşkımsın. Sen benim için çok kıymetlisin. Sen bana Allah'ın verdiği aslında lütuftun. Ama ben sana zaman ayıramadım. Ben sana değer veremedim. Ben sana hak ettiğini sunamadım. Sana ayırabildiğim zamandan ve değerden çok daha fazlasını hak ettiğini fark ettim. Bana bir şans daha verir misin diyen biri var burada. Bak. Yani neler gizliyor? Çok güzel şeyler gizliyorlar. <laughs> Başka neler gizliyorlar diye sormak istiyorum. Bakalım. Arkadaşlar bol bol yorum yapmayı, hype etmeyi, puan vermeyi unutmayınız. Paylaş butonundan bizi sosyal medyalarınızda paylaşın lütfen. Vallahi arkadaşlarım duruyoruz, dönüyoruz, dolaşıyoruz. Bak konuşamadım heyecandan. Dönüyoruz, dolaşıyoruz arkadaşlar. Sürekli diyor ki sana geliyorum. Bak görüyor musun tam ortada. Yani bu kişi kesinlikle kesinlikle %80'in birçoğu, yani kimin için dinliyorsanız geçmiş hatalarından pişmanlık duyuyor. Keşke bir şans daha olsaydı deyip beni dinlemeden yargılamandan ve reddetmenden korkuyorum ama ben sana geliyorum artık. Yaktım gemileri geliyorum iyi niyetli olarak ben bir şans daha isteyeceğim senden. Aramızdaki engelleri aşabilir miyiz diyerek bunları gizliyor. Kötü bir şey yok. Zaten ben %20'sinin kötü niyetli gizlediklerini yukarıda da söylemiştim az çok. İşte başka bir hayatı vardır, belki başka bir çocuğu vardır. Dediğim gibi yani çok farklı durumları var. Belki yasal olarak çok sıkıntılı bir şeyin içerisindedir. Belki seni kullanmaya çalışıyordu. Hani %20 kötü olandan söylüyorum. Onları çöpe soktuk. Onlara dikkat edin ama yine de. Ama burada diyor ki sen benim hayatımda bu saatten sonra ben sana gelince, seni isteyince, şans isteyince, konuşmak isteyince, görüşünce hayatımda olsan da olmasan da kalsan da kalmasan da kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin olacak bende diyor. Yani gerçekten çok %80 için konuşuyorum. Size veremediği değeri, hakkı, zamanı telafi etmek isteyip de size bunları sunmak için geri dönecek olanlar çok fazla arkadaşlar. Çünkü sürekli bir şans ve geri dönüyorum ve adım atıyorum ve buluşmak istiyorum ve haberleşelim, haberleşeceğiz diyen bir yeri var burada. %80'den bahsediyorum. Evet arkadaşlar. Emeğimize maddi manevi dengede kalarak alma verme dengesini sağlamak isteyenlere bu ücretsiz platformumuzda paha biçilemez bu size verdiğim güzel emek karşısında. Maddi olarak dur. Tamam gel. Gezi gelecek. Maddi olarak bağış ve destekte bulunmak isteyen arkadaşlarım istediğiniz videoda istediğiniz zamanda bize bağışta bulunabileceğiniz dolar işareti teşekkürler butonumuz var. Dolar işareti. O bağış butonumuzu isteyen arkadaşlarımız istediğiniz miktarda bağış için ve dediğim gibi aramızdaki dengeyi sağlamak için kullanabilirsiniz. Bunu kullanan arkadaşlarıma her yayının sonunda olduğu gibi şu anda da yapacağım şekilde Teşekkür babında kesenize bereket, kat be kat sizlere de bağışlarınız daha da fazlasıyla geri dönsün diliyorum. Arkadaşlar siz benim emeğimin saygısını gösteriyorsunuz. Ben de size emeğimin saygısını. Bu üç kart seçeceğim her yayında olduğu gibi. Pozitif anlamda bütün kart, bütün yayın, ay söyleyemedim. Bütün konular için hayatınızda dinleyebileceğiniz 3 tane pozitif şifalandırma kartı çekiyorum. Bağış yapan arkadaşlarıma teşekkür edeceğim. Bakalım neler geliyor. Arkadaşlar sizi sinsi sinsi çevrenizden takip edenler var. Eğer beni stalkluyor mu, beni işte gözetliyor mu, beni takip ediyor mu ya da işte beni merak ediyor mu diyenler varsa evet merak ediliyorsunuz. Ama ben yine de bunun tilki kartıyla çok da iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Baksa da izlese de kendi için, kendi egosu için diyebiliriz yani. Evet. Arkadaşlarım birden fazla haber alacaksınız ama her konuştuğunuz, her aldığınız haberin arkasını deşmeden, irdelemeden, yani bir sorgulamadan inanmayın. Çünkü bazıları fısıltı şeklinde dedikodu olacak ve aslı astarı olmayacak. O yüzden dikkat ediyoruz. Ve birçok yolculuk var. Bu yolculuklardan tedbirli mekanda ferahlık vardır derler. O yüzden bu sıralar biraz yolculuk yapıp da kafa değişikliği, kafa dinleme, inziva veya iş veya kariyer veya genel olarak hayatınızda karşınıza çıkıyorsa o yolculukları yapmaya özen gösterin. Tabii ki dikkatli olun ama yolculuk yaparsanız muhtemelen kısmetinizde bir açılma olacak diye düşünüyorum veya çok fazla tatil ve yer değiştirme hareketleri, taşınma gündemleriniz olabilir. Canım arkadaşlarım, maddi bağış yapan arkadaşlarıma teşekkür için 3 kartım da şifa olsun diyorum. Her yayınımız için bu yaptıklarımız geçerli zaten. Az önceki konumuzu özetlemek istiyorum tamamen. Fark ettiğim şey şu ki, birini siz istiyorsunuz diye, illa istiyoruz diye hayatımıza almak için kendimizi onaylatmak ve iteleyip kakalayıp zorla aslında bize uymayan özünde, bizim de aslında normalde istemeyeceğimiz şeylerin peşinden koşarak çok vakit kaybediyoruz arkadaşlar. Bir şey çabasızca kendiliğinden sizin oluyorsa o sizin için hayırlı olandır. Bunu unutmayın. Yani fark ettiğim şey buydu. Ben de hayatımda bunu yapıyorum artık. Hepimiz çok değişiyoruz. Hele ki bu yenilenme, değişim dönemlerinden çok fazla geçtik 1-2 sene. Bu dönemde çok değiştik hepimiz. Şimdi artık değişimlerimizi hayatımıza temiz sayfayla olgun bir hayata devam etmek için kullanalım tecrübelerimizi ve ne istediğimizi bilerek hareket edelim. Kimsenin peşinden de gitmeyelim. Gidecekseniz de karşılıklı olarak birbirinize emek veriyorsanız gidin. Yani bir tarafın iteleye kakalaya aslında istemediğiniz, saplantı geliştirdiğiniz bir şeyin peşinden gitmeyin diye sizi de uyarmak ve rehberlik ve şifa ile destek olmak istedim. Bunu da belirtmek, bunu da paylaşmak istedim. Canım arkadaşlarım, her yayınımızın bir şarkısı var. Yayınlarımızı ne yapıyoruz? Tabii ki şarkısıyla ve linkiyle birleştirerek bir güzel bol bol yorum yaparak tabii ki videonun altında yorumlarınızı istiyorum. Hangileriyle uyumlandınız? Niyetinizi mühürleyin. Söz uçar yazı kalır. Her videonun sonunda niyetimi mühürlüyorum, kaderim açıldı, Ayşegül Ergin'den gelen şifayı kabul ediyorum yazarsanız evrende daha hızlı çalışacaktır. Çünkü bu benim niyet cümlesi ve kanalımızın sayfasındaki bilgi kısmında da bilerek yazıyoruz bunu. Bundan daha iyisi için neler mümkün diyoruz ve Aslı Güngör, Son Öpücük yayınımızın şarkısını yayınımızın linki ve görseliyle birleştirerek Instagram hesaplarınızda, kendi Instagram hesaplarınızın storylerinizde biz Instagram Ayşegül Ergin TM'yi de etiketleyerek bizleri paylaşmanızı, etkileşim vermenizi istiyoruz arkadaşlar. Bunları yapan arkadaşlarıma şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.